Çekiyorum.
Çek çek.
Ahmetcan, hayırlı işler, kolay gelsin.
Arabayı da çek.
Güzel abi. Lastikçimiz Osman iyi.
Lastikçi kardeşim kolay gelsin.
Allah razı olsun.
İyi orta lastik 7/24.
Devamlı da çek.
Bak gece 1'de ararım.
Ara.
Numaranı da herkese veririm, gece 1'de 2'de ararlar.
Abi biz bu işi para için yapıyoruz. Gece 1'den 3'te yine arasın yine gideriz.
Fark etmez mi diyorsun?
Etmez.
İyi oto lastik yol yardım diyorsun ha? Başköylü müsün?
Başköy.
Bak bahçeye gelirim, domates, biber, kavun, karpuz var mı? Yaparım bu işi diyorsun yani. Yolunda da açtı şu an. Ben şuradan bir kaçayım arkadaşlar. Şöyle bir kenara. Narları görebiliyorsunuz. Şu karşı tarafta zeytin bahçesi. Nerede senin dükkan?
Seyyar.
Seyyar mı sadece?
Aynen seyyar.
Dükkana da geleyim çekeyim diyecektim.
Yavaş gel yavaş. Gel.
Gerçek diyorum bak, gece 1-2 fark etmez diyorsun ha.
Fark etmez abi, ne demek yani?
Antalya'da kimse yolda kalmasın diyorsun yani.
Evet. Hele biraz da döşüm alt tarafında.
O ne iş yapacak Ahmetcan orada?
Ağaç yok çek abi.
Ağaç mı kökleyecek? Gideyim çekeyim onu.
Çek abi.
Hadi kolay gelsin size.
Teşekkürler, görüşürüz.
Hadi. Buranın altı kisi olduğu için aşağı doğru gitmemiş kökler hiç.
Aynen.
Kavun karpuz ektin mi?
Ektim de bitti ya. Bir hafta can kaldı. Şimdi kışlık ekeceğim.
Hasadı çoktan bitti diyorsun ha. Patlıcanlar arkadaşlar.
Dostum bu tarafı çiğnemiyor, bu taraf önemli değil. Ona göre ayarla.
Gördünüz mü? Ben her şeyi çekiyorum ama sakıncası yok herhalde. Tamam. Senin sesin falan da çıkıyor bu arada.
Ne yapıyorsun abi, sen paylaşıyor mu?
YouTube'da İş Makineleri Kerem Usta diye bir kanalım var, oraya atacağım nasip olursa.
Allah bana da nasip etsin. Herkese nasip etsin. Çok istiyorum ağaçların içinde. Kavun, karpuz ekebileceğim, domates, biber, patlıcan ekebileceğim. Onlarla beslenebileceğim, günümü orada geçirebileceğim yaşlılığımı böyle bir bahçe istiyorum. Ben geldim.
Hoş geldin.
Kaçırdım mı çok şey?
Kaçırmadın, kaçırmadın daha.
Arabada jeneratör, kompresör hepsi var herhalde.
Var. Araç sökme, binek sökme. Var.
Dükkana ihtiyaç yok hiç.
Yok.
Ahmetcan ne diyorsun bu işe?
Allah abi. Ayağımıza hizmet ya, ne diyeyim.
Süper. Aynen bence de. Gecesi gündüzü yok. Ne olmuş ona öyle ya?
Yok.
Arabanın içinde çekebilir miyim?
Efendim?
Arabanın içini de çekiyorum.
Çek çek. Ön tarafta çek. Taksi sökmeyi.
Eksik yok. Takım tam.
Yani şöyle bir yola koyalım.
Bunu niye çekiyorum? Hem iyi oldu, renk oldu. Gerçekten yoldayız da olur ya, yani lastiğiniz patlar, gidip gelirken izleyen bir arkadaşa denk gelir. Numaralar da görünüyor. Gerçekten içinize yarasın diye tamamen bu, başka amacım yok. Tamamen tesadüf arkadaşlar. Lastiğinizi tamir ettirebilirsiniz, arayabilirsiniz. Geceli gündüzlü. Tabii gece uykudan uyanır mı bilmiyorum ama 1-2 fark etmez. Gelirim diyor vallahi. Oo maşallah, tamam. Bu adam bu işi yapar. Görüyorsunuz. Osman abi.
Efendim?
Adını da öğrendim. Çekme diyeceğim bir şey olursa söyle.
Yok yok, çekme diyeceğim hiçbir şey yok.
He, çekmiş olsam da orayı keser atarım, silerim.
Yok, hiç sıkıntı yok. Devam.
Ses, görüntü her şey yayında, haberin olsun.
Aynen. Devam. Gel gel gel.
Polatlı'da da, Ankara Polatlı'da da Kara Mehmet'i çekerdim.
Gel Mehmet.
Lastikçi Kara Mehmet'in oğulları vardı.
Evet.
Hatta aleykümselam Mehmet Çavuş, hoş geldin.
Ali.
Hoş bulduk abi sen.
Nasılsın?
İyi oldu.
Onlarla işte aksiyon filmleri yapardık. Tekerin üstüne çivi doldurduk. Yağ doldurduk, kola doldurduk. Olur mu?
Aynen.
Hava yerine kola doldurduyduk tekerin içine.
Ya. İnsan çaresizlik her şeyi yaptırır yani.
Gerçek diyorum bak.
Doğru doğru doğru.
İzleyebilirsin, hatta videosu var şeyde. Tekerin içine kolayı doldurdum. Kolayla gittim yolda.
Sabunladın mı usta?
Aynen.
Biz olsak bir kenarını geçiremek. Adam cuk diye oturtuyor. Hiç başına geldi mi Ahmetcan? Kendin tamir etmeye kalktın mı arazide orada burada?
O da yaptı.
He?
Ben lastikçiyim zaten.
Zaten mesleğe var.
Lastikçi misin?
Tabii tabii.
Wow. Hiç demiyorsun ya.
O patron olunca vazgeçtim.
Ama işi biliyor adam yani. Hızla genç yaşta maşallah. Ahmetcan, senin bir gün hikayeni yapalım ya.
Evet abi. Yap abi.
Vallahi.
Yap.
Yani nereden geldin? Çıraklıktan nereden başladın? Lastikçilikten. Bayağı 3-4 tane makinen oldu herhalde.
Aynen abi, 3 tane makinemiz var.
Maşallah maşallah.
Sağ ol abi.
Allah daha çok nasip etsin. Başarılısın, iyisin.
Birimize değil abi, hepimize.
He?
Hepimize.
Birimize değil, hepimize.
Amin amin. Bir gün bir şey yapalım hikayeni. Vallahi bak.
Yapalım abi.
Ayrıyetten hem makinelerini güzel tanıyalım şöyle.
Tamam. Yok, dükkanda yapalım.
Müsait olduğunda kış. He?
Dükkanda yapalım, dükkanda.
Dükkanda yapalım hem de şöyle kışa doğru işler azalsın.
Aynen.
Ya da sen müsait olduğunda.
Aynen, sıkıntı yok abi.
Döşem altından döşem altı hafriyat diyelim, başlayalım.
Evet, şimdi sigara içelim, çekmez galiba.
Sigarayı da çekeriz.
Yok, çek.
Keyif anı çekilmez mi?
Kaliteli ama kaliteli çekiyor ha.
İyi iyi, kaliteli.
Tabii abim.
En son çıkan ürün. Nar bahçesi.
Çek! Bas!
Oturdu mu yerine?
Oturdu.
Çek!
Şimdi bunu takacağız.
Bas! Bas! Çek!
İkinci mi?
Evet.
Çek! Çalıştır! İsteme!
Her dediğini yapıyor ya. <laughs> Görüyorsun değil mi?
Bas!
<laughs>
Çek!
Antrenman ama.
Antrenman çavuşu gibi askerdeki.
Amele beleş diye. Amele beleş diye.
Bağırma lan biraz işte.
Şapka düştü. Helal. İncitme.
Kızmayan değil mi? Kızmayan değil mi? Arkadaşlar, muhteşem bahçe tadında, bahçe keyfinde güzel bir akşam gerçekten. Minik ekskavatörün ağaç köklerini, nar köklerini şu anda büyük traktörün üzerine yüklemesini izliyoruz. Arkadaşlar işleri bitirdik. Şimdi küçük minik ekskavatörümüzü lobete yükleyeceğiz. Ondan sonra finish. Görüşürüz. Beğenip paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İş makineleri Kerem Usta, ben Kerem. Lobete biniş.
Okey. Teşekkür. Bitiş.